Malatya büyük bir yıkımla karşı karşıya geldi. Maalesef on tane ilimiz hasar gördü ama aslında en büyük hasarı Malatya gördü. Çünkü evlerimize en çok zarar onlardı. Hatay diyoruz, Kahramanmaraş diyoruz ama en fazla ilin zarar gördüğü il Malatya. Malatya'mız tabi basınla siyasiler olarak hiç kimse gündeme gelmiyor. Sanki az hasarlı hiçbir şey olmamış gibi gündemde. Bunlarla ilgili bizlere destek verirseniz ben muhtar arkadaşlarım adına, Malatya adına teşekkür edeceğim. İnşallah şehri de inşa ederken bunların takipçi olacağınıza eminim. Biliyoruz da depremin ilk günden beri Sayın Veli Ağbaba, Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, Enver Kiraz bir önceki il başkanım, Haluk Cömertoğlu özellikle Arapgir Belediye Başkanımız ilk günden itibaren ilk saatinde beri Malatya'mıza bütün arkadaşlarımızı, muhtar arkadaşlarımızı arayarak ve buradaki vatandaşlarla iç içe olarak elinden geleni imkanı değerlendirerek depremzedelerin yanında oldular Genel Başkanım. Ayrıca Türkiye'nin diğer illerinde bütün yani siyasi olarak özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakikaten bütün ilçelerindeki, illerindeki e, belediye başkanları, belediye ekibi, özellikle Kadıköy Belediyesi, Milas Belediyesi, Avcılar Belediyesi inanılmaz derece bizlere kucak açtılar. İnsanlarımız yanında oldular. Kendi aileleri gibi gördüler. Yaramızı sarmaya başladılar. Hakikaten seksen beş milyonla bir oldunuz. Ben sizlere şahsım olarak bütün muhtar arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. İnşallah İnşallah yarın da Türkiye'nin geleceği için, Malatya'nın için güzel kararlar alırsınız. Bu insanlara daha çok faydalı olacağınıza eminim. Bugün nasıl bizlerle beraber gelip bizlerin derdini soruyorsanız inşallah yarın düzlüğe çıkarken de bizlerin yanında olacağınıza eminim. Ben şimdiden sizlerin de genel başkan olarak, Cumhurbaşkanı olarak hayırlı olsun diyorum.